Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Salmon tavuklarımızın 3 tanesi yumurtluyor. En güzel 2 tanesi yumurtluyor. Bu tavuk da yumurtluyor. Yalnız bölmeden bölmeye atlıyorlar. Biz de atlamamalarını istiyoruz. Oraları kapatmaktansa tavukların kanadını kırparsak en azından havaya fazla yükselemezler. Böylelikle bir bölümden başka bir bölüme geçmemiş olurlar. Bu arada bisikletli rehber biliyorsunuz İbrahim Hoca'nın kanalı 2 hafta önce kapanmış. Biz yeni haberimiz oldu. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Az önce aradım. Biraz hasbihal ettik. Buradan hocamıza selam olsun, geçmiş olsun diyoruz. Kanadını iki şekil kırpacağız. Siz karar verin hangisi güzel olduğuna. Siz karar verin. Daha sonra diğer iki tane yumurtlayan tavuklarımızı gösterip bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi iki türlü kesim var. Bizim önerdiğimiz kesim ikincisi olacak. Şöyle yakınlaştırırsak kamerayı, sadece tavuğun kanadını çekersek daha güzel olacaktır diye umut ediyorum. Şimdi dostlar, birincisi böyle kesiyoruz. Biz böyle kesmeyeceğiz. Yani böyle kesmeyi önermiyoruz. Ama estetik açıdan hangisi güzel olduğuna siz karar verin. Bence ikinci keseceğim daha güzel olur. Şimdi biz bunun kanadını çekersek belki filizlenme yerinden, zelfe yerinden körelebilir. O yüzden tüy dökümüne kadar böyle kesersek daha iyi olacaktır. Yani bu tarz kesim en azından şu kanat çekiminden daha iyidir, daha iyi olacağını düşünüyorum dostlar. Şimdi bu birinci kesimdi. İkinci kesim, şöyle tavuğu öbür tarafa alayım. Salmon tavuklarımız da yavaş yavaş yumurtluyor. Burayı kestik. Şimdi şurayı. Nasıl yapacağız bunu? Tersimize geliyor. Şöyle yan alalım. Net mi? Güzel görünüyor mu? Şimdi az önce görüyorsunuz böyle kesmiştik. Şimdi değişik bir sistemde keseceğim. Dıştan şöyle başlayayım.
Biliyorsunuz güvercinin kanadı nasıl kırpılır diye bir video çekmiştik. Bizi yakından takip edenler bilir. Onları da böyle kesmiştik. Bakın. Sadece estetikliği bozulmasın diye ucundan biraz bırakıyoruz. Geri kalan tarafları kesiyoruz. Yani ben böyle kesim başka videolarda denk gelmedim. Vardır belki. Ama ben denk gelmedim. Yine biliyorsunuz güvercinin, pardon tavukların damağından şu kanadını sokup gözünden çıkardığımda yine baya bir tepki aldım. Cani olduk. Hatta TikTok'ta viral olduk. Buradan Naim Onur kardeşimiz, yani YouTube'da denk geldiğim bir tek Naim Onur kardeşimiz denk geldi. 100 binlere ulaştı. Daha sonra videoyu kaldırdılar. Aslında o bir tedavi yöntemiydi. En güzel tedavi yöntemi. Çünkü CRD hastalıklarında bronşları temizlemezsek, kanalları, o sümük veya peynirimsi maddeleri temizlemezsek biraz geç iyileşiyor. Hatta hiç iyileşmiyor diyebiliriz. İlklere her zaman imza atan bir kanalız. Dur kızım, dur. Dur. Dur seni, yaramazlık yapma. Her şey senin için. Bu tarz kesimlerde hem tavuğun dış görüntüsü çok güzel görünür. Yani bozulmaz. Daha önceki görüntüsü gibi durur, belli olmaz. Ama şöyle yan kesersek tavuk da mutsuz olur. Hani kanadının kesildiğini algılar ama böyle bakar, ya kanadım yerinde ama uçamıyorum neden acaba deyip şaşırıyordur dostlar. Az bir kısmı kaldı. Gördüğünüz gibi tavuğumuz da gıyıklıyor. Çok güzel projelerim var. Zamanım yok. Tavukların dili diye bir video çekeceğim dostlar. Yani tavukların sesi ne anlama geliyor? Şu anda bu tavuğun sesi yumurta kıçın ağzına gelmiş. Ondan dolayı gıyıklıyor.
Biz de öyle değil miyiz? Yumurta kıçını ağzına gelene kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Ondan sonra gıyaklamaya başlıyoruz. Yani erteleme hastalığı olan dostlarımıza buradan bir çeşit mesaj göndermiş oluyoruz değil mi kameraman? Şimdi şöyle uzaktan da bir gösterelim hangisi daha estetik durduğuna. Bakın birinin kanadı yok. Değil mi? Birinin kanadı yok, biri de gayet güzel görünüyor. Evet dostlar, hazırsanız şimdi bunu kardeşlerin yanına bırakalım. Hem diğer iki tane güzel tavuğu gösterelim size dostlar. Bu hani o kadar kaliteli değil ama üretim yaparsak diğer ikisinden üretim yapacağız. Artık diğer bölümlere uçamayacak. Bu horozda da biraz eşleme sıkıntısı var. Ne yapacağız? En güzel horozumuz eşlemiyor. Yani yavrusunu almak istediğimiz horozumuz eşleme yapmıyor. Bakalım ne olacak. Ayağında biraz sıkıntı var. Bir tane tavuğumuz da bir tane yumurta karanlık tutuyor mu?
İyi.
Bir tane daha yumurtlayanı keşfettik. Hemen gösterelim. Onu da alacağız şimdi. Hatta yumurtlamış. Oraya bak. Yumurtayı da göster. Şöyle kalsın. Bunu da kapatalım. Birazdan yumurtlama bölümüne alacağız. Şöyle en iyi iki tavuğumuzu da gösterelim. Şöyle ben alayım. Ya da şöyle geçelim, ben de çekeyim. Şimdi dostlar, şunun formu, sesten hiçbir şey anlaşılmıyor. Her zamanki gibi beni muhalefet ediyorlar. Şunu da yerine alalım. Evet, bunun da kıçında yumurta var. Şöyle çöktüğümüzde, kıçına çöktüğümüzde bunun da yumurtası var. Şunu da şöyle alayım. Kamerayı da ben alayım. Kameramana hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Şimdi dostlar, en iyi salmon brahmaları göstereyim. Yani şunun rengi çok iyi. Şöyle yakınlaştıralım.
Şunun rengi inanılmaz iyi, muhteşem. Forma ihtiyacı var. Biraz daha formu yakalarsa yani en iyi Buff Brahma'dan daha iyi görünebilir diye düşünüyorum. Şunun da formu mükemmel. Kafası güzel, gıdığı güzel. Kendini tamamladı. Sadece rengi şununki gibi biraz daha kırmızı olsaydı çok iyi olurdu. Yaklaşık bir haftadır hırıltı ilacı veriyorum. Bir türlü geçmedi. Ne yapacağız bilmiyorum. Önerisi olan lütfen önerilerde bulunsun. Hayvanı kaybetmek istemiyoruz. Hiçbir ilaç fayda etmiyor. Evet dostlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hemen şuraya bir yumurta koydum. Şuradaki folluğa yatmıyor. Güzel bir folluk yine yapabiliriz. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Kanalımıza abone olmayı, önerilerde bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.